Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel Tunus tekniğiyle yapılmış bir örgü modeli yapımı paylaşacağım. Modelimin yapımında bu güzel iki rengi kullanacağım. İplerim Kartopu'nun bebe yünü. Battaniye yapmak isterseniz bu şekilde farklı markaların da olabilir. Bebe yününü tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Tığ olarak da şöyle 3 numara Tunus tığı kullanacağım. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet, modelime beyaz ipimle başlıyorum. Hemen şöyle bir başlangıç zinciri çektim. Daha sonra çok sıkı olmayan zincirler çekerek modelime başlıyorum. İsterseniz daha fazla renk de kullanabilirsiniz. Elinizdeki artık ipleri değerlendirebilirsiniz. Tek renk de yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Çok kolay, çok da keyifli bir model. Hemen şimdi zincirimi hazırladım ben. Bu kadar zincir anlatmam için yeterli. Şimdi her bir zincirimin içerisinden şöyle bir tane ilmek çıkartarak modelime başlıyorum. Tüm zincirlerimden böyle birer tane ilmek çıkartıyorum. Bu arada arkadaşlar ilmeklerinizi istediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Evet, şimdi ilmeklerimi ben biraz daha fazlalaştırdım. O çok kısa olmuştu hani model kendini tam göstersin diye. Şimdi ilmeklerimi bu şekilde çıkardıktan sonra ilk ilmeğimi tek olarak, daha sonraki tüm ilmeklerimi böyle ikişer ikişer çıkartarak başa kadar bu şekilde örüyorum. Evet, sıramın başına kadar gidiyorum. Bu şekilde. Başta iki ilmeğim kalıncaya kadar devam ediyorum. Evet, bakın burada iki tane ilmeğim kaldı. Böyle iki ilmeğim kaldığında hemen diğer rengimi aldım. Bu şekilde rengimi değiştiriyorum.
Evet. Şimdi modelimi yapmaya başlıyorum artık. Hemen ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın bu şekilde örmüyorum. Buradan arkaya doğru geçtim. Hemen şöyle göstereyim. Bakın tığımın ucu arkada. İlk ilmeğimi bu şekilde aldım. Daha sonra ipimi örgümün ön tarafına alıyorum. Hemen sıradaki ilmeğimi bu şekilde ters olarak ördüm. Devam ediyorum. Bunu şu ipimi de şöyle atlatayım. Kötü görünmesin. Evet, sıradakini düz olarak ördüm. Bir sonrakini ipimi öne aldım ve ters olarak ördüm. Sıradaki ilmeğimi bakın buradan tığım arka yüzüne geçiriyorum. Düz olarak ördüm. Bir sonrakini ters olarak ördüm. Bunu bu şekilde düz ördüm. Sıradaki ilmeğimi de ters ördüm. Sıramın sonuna kadar aynı işlemi devam ettiriyorum. Bu arada arkadaşlar bu modeli biraz gevşek yapmaya çalışın. Daha güzel duruyor. Çok sıkı örmemeye çalışın. Şu ilmekler uzun uzun durduğunda şu düz ördüğünüz ilmekler örgünüz daha güzel duracaktır. Bakın modelim bu şekilde henüz tam ortaya çıkmadı. Birkaç sıra yaptığımızda kendini gösterecek. Bir iki tane daha göstereyim. Bakın bir tanesini bu şekilde ön yüzüne aldım ve ters olarak ördüm. Hemen sonrakini de bu şekilde düz ördüm. Bir ilmeğimi ters, bir sonrakini düz örüyorum. Birini ters, diğerini düz olarak örüyorum. Evet, sıramın sonunda bakın iki ilmeğim var. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Son ilmeğim olduğu için bunu da bu şekilde iki ilmeğini birden alarak düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi dönüşte ne yapıyorum? İlk ilmeğimi yine her zaman yapmış olduğum gibi ilk ilmeğimi tek olarak çıkardım. Diğerlerini böyle 2 2 çıkararak sıramın başına kadar gidiyorum. Hep ikişer ikişer örüyorum.
Evet, bakın burada iki tane ilmeğim kaldı. İki ilmeğim kaldığında bıraktım ve tekrar beyaz ipimi tığıma bu şekilde geçirdim. Modelimin ilk sırasını bu şekilde tamamlamış oldum. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi bir alt sıramızda düz ördüğüm ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın bu düz olarak ördüğüm ilmeğim. Bunu şöyle ipimi öne aldım. Bu şekilde ve ters olarak ördüm. Burada ters ördüğüm ilmeğim var. Bunu da hemen böyle düz olarak ördüm. Bir alt sırada düz olarak ördüğüm ilmeğim var. Bunu da ters olarak ördüm. Sıramın sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Evet, bu şekilde sıramın sonuna kadar gidiyorum. Şimdi sıramızın sonuna geldik. Sıramın sonunda dönüşte yine ilk ilmeğimi tek olarak daha sonraki tüm ilmeklerimi böyle 2 2 çekerek başa kadar geliyorum. Evet, bakın bu sıramı da tamamladım. Şimdi iki ilmeğim kaldığında yine rengimi değiştirdim. Evet, şimdi bakın düz ilmeklerim belli. Şunlar düz olanlar, uzun duranlar. Aradakiler de ters ilmek. Şimdi tersleri düz, düz olanları ters örüyorum. Mantığı hep bu şekilde arkadaşlar. Her sıramızda aynı işlemi yapıyoruz. Ters ilmekleri düz. Bakın bu ters mesela. Bunu düz ördüm. Hemen yanındaki düz ilmeğimi de bu şekilde ters olarak ördüm. Sıramın sonuna kadar yine bu şekilde devam ediyorum. Dediğim gibi her sırası aynı mantıkla ilerliyor.
Çok kolay bir model. Umarım anlatabildim. Bakın ters olan ilmeğimi bu şekilde düz ördüm. Düz olan ilmeğimi de ters olarak ördüm. Ben birkaç sıra yapıp size nasıl durduğunu göstereyim hemen. Evet, bakın şöyle ben 3-4 sıra ördüm. Model ortaya çıkmış oldu. İlerlediğinde çok daha güzel görünüyor. Hemen bakın ben burada farklı renkle de denedim. Sarı ve beyazla bu şekilde gerçekten çok güzel oldu. Tam böyle battaniye için bence çok ideal bir model. Bebek örgülerinde, hırka, yelek modellerinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.